Herkese merhabalar. üç adet patates ve on tane mantarla doyurucu ve lezzetli bir kahvaltılık hazırlamaya ne dersiniz? Öyleyse başlayalım mı? Karıştırma kabımıza bir adet yumurta, bir yemek kaşığı dolusu un, bir çay kaşığı tuz ve yarım çay bardağı sütümüzü ilave ederek karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı bir kenara alalım. Haşladığımız üç adet orta boy patatesi soyarak her birini ikiye bölüp üzerlerine bir miktar tuz serpiştirelim. Tavamıza üç yemek kaşığı yağ alalım. Doğradığımız iki adet biberi, ardından on adet doğradığımız mantarları ekleyerek hızlıca karıştırıyoruz ki mantarlar suyunu bırakmasın. Pişen mantarlar ve biberlerin üzerine bir miktar tuz serpiştirelim. Artık patatesleri tavamıza alabiliriz.
Karışımı mantarların üzerine gelecek şekilde tavaya ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı dolusu yeşil soğan ve bir yemek kaşığı dolusu ince ince kıyılmış maydanozu da ilave ediyoruz. Baharat olarak isteğe kalmış, ben karabiber, patatesi ve yarım çay kaşığı pul biber ilave ettim. Ardından üzerlerine rendelemiş olduğumuz kaşarları da serpiştirerek tavamızın kapağını kapatıp kısık ateşte kaşarlar eriyinceye kadar pişiriyoruz. Umarım tarifimi faydalı bulmuşsunuzdur. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.